Herhangi bir ameliyatın maliyetini belirlerken hastanın muayene bulguları birinci sırada önemli etkendir. Bunun dışında ameliyatın yapılacağı hastane ikinci sırada etkendir. Karın germe ameliyatı özelinde konuşmak gerekir ise sizin muayene bulgularınızda mini karın germe mi yapılacak veya tam karın germe mi yapılacak maliyeti etkileyecek. İlave olarak karın bölgesine liposuction'la şekillendirme gerekecek mi ve ne ölçüde gerekecek? Bunlar elbette maliyeti etkileyecek. Onun dışında hastane seçeneği yaptığımız her ameliyatta hastalarımıza sunuyoruz. Hastalarımızın bir kısmı A grubu hastanede ameliyat olmak ister. Bir kısmı ekonomik hastane tercihini kullanır. Bunlar da elbette hastane maliyetini direkt olarak etkilediği için işin maliyetini belirlemede etkili olacaklardır. Ancak en önemlisi, lütfen ve sakın unutmayın, sizin muayene bulgularınız.